Türkiye kaç bölgeden oluşur?
Kaç bölgede?
Türkiye'nin coğrafi bölgeleri.
Ankara, İstanbul, İzmir.
Evet, bir de bölgeler var ya hani.
Bölgeler. Yozgat, Sivas, Çankırı, Nevşehir.
Türkiye kaç bölgeden oluşur?
Bilmiyorum.
Hani coğrafi bölgeler vardır ya.
Bilmiyorum ama çok seviyorum Türkiye.
Nereliyiz?
Azerbaycan.
Siz?
Şuşa, Dağlık Karabağ.
Karabağ.
Evet. Biz çok seviyoruz Türk halkını. Biz gurur duyuyoruz sizlerle. Askerinden, polisinden, devletimizle canımızdır. Bayrak görünce ben eğilip öpürəm bayrağı.
İki devlet bir milletiz.
Evet. Biz gurur duyuyoruz sizlerle valla. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. Siz de iyi ki varsınız.
Kanalınıza selamlar.
Sağ olun. Türkiye kaç bölgeden oluşur?
Türkiye kaç bölgeden oluşur? Bölge derken neyi kastediyorsun?
Coğrafi bölgeler var ya.
He.
Onları kastediyorum.
Onları benim kafam çalışmaz. seksen bir bölgeden oluşur.
Türkiye kaç bölgeden oluşur?
yedi.
yedi. Sayabilir miyiz?
Dur bakayım günü. Ya sayamadım.
Türkiye kaç bölgeden oluşur?
Bilmiyorum ki abi.
Sen biliyor musun? Türkiye'nin coğrafi bölgeleri.
yedi mi abi?
Say.
Ee, abi Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesi, Akdeniz, e, Marmara, Marmara, Akdeniz.
iki, üç, Saydım Marmara'yı.
Daha da yok abi.
Türkiye kaç bölgeden oluşur? Türkiye'nin coğrafi bölgeleri.
Dört bölge.
Sayalım be.
İç, İç Anadolu, Karadeniz bölgesi, Ege, Marmara, Çok mu gittik?
üç, dört.
Doğu, altı, altıya mı çıktı?
Fazla daha var.
Güneydoğu Anadolu.
Doğu'yu da kaldı altı.
Altı, gidiyoruz doğru sonra. Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu'yu saydık değil mi?
Saydık. Bir tane kaldı.
İç Anadolu'nun yanında yok.
İstanbul'u da kapsayan bölge var. İstanbul.
Marmara.
Marmara. Hah, teşekkür ederiz. Bravo. Türkiye kaç bölgeden oluşur?
Yedi coğrafi bölgeden oluşmakta.
Evet. Sayabilir miyiz?
Karadeniz bölgesi, Marmara bölgesi, Ege bölgesi.
üç oldu.
Akdeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Noktayı koyduk.
yirmi bir de coğrafi bölümü var. Mesela Karadeniz bölgesi, Doğu Karadeniz bölümü, Orta Karadeniz bölümü, Batı Karadeniz bölümü gibi.
Evet. Diğerlerini de sayalım hocam. Coğrafya hocası siz herhalde.
Ya şimdi Marmara bölgesinin dört bölümü var.
Çatalca Kocaeli bölümü, Güney Marmara bölümü, Yıldız Dağları bölümü, Ergene bölümü. Ege bölgesinin asıl Ege bölümü, İç Batı Anadolu bölümü, Akdeniz bölgesinin Adana bölümü, Antalya bölümü, Güneydoğu Anadolu bölgesinin Orta Fırat bölümü, Dicle bölümü, Ee, Doğu Anadolu bölgesi ile İç Anadolu bölgesinde dört tane, dörder tane bölümü var.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür. Tam adamına denk geldik. Eyvallah.